Arkadaşlar şimdi elektrokimya ünitesine başlıyoruz. Elektrokimya ünitesi 4 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm redoks bölümü, ikinci bölüm aktiflik, üçüncü bölüm elektrokimyasal piller ve dördüncü bölüm elektroliz olmak üzere 4 bölümden oluşuyor. Şimdi biz ilk bölüm olan redoks tepkimelerini inceleyeceğiz. Redoks tepkimeleri anlamı yükseltgenme, indirgenme tepkimesi demektir. Şimdi yükseltgenme basamağını tanımlıyorum. Yükseltgenme basamağı nedir? Bir elementin tepkime sırasında kazandığı yüke diyoruz. Yani denklemdeki durumunda hangi yükü almışsa ona diyoruz. Mesela elementlerin tek başına yazıldığında yükseltgenme basamağı 0 alınır. Mesela oksijen denklemde O2 olarak yazılmışsa oksijen eksik yazmıyorsunuz, 0 yazıyorsunuz. Mesela flora 0 yazıyorsunuz. Mesela bakır metalik olarak yazıldığı zaman 0 yazacaksınız demektir bu. Şimdi bazı elementlerin sabit yükseltgenme basamakları var. Onları ezbere bilmek gerekiyor. Bunların çoğunu ezbere bildiğinizi düşünüyorum. Alkali metalleri tüm bileşiklerinde artı 1 iyon yükünü alırlar. Lityum artı 1, sodyum artı 1, potasyum artı 1, rubidyum artı 1, sezyum artı 1 ve fransiyum artı 1 gibi. Toprak alkali metalleri tüm bileşiklerinde artı 2 değerlik alırlar. Bunlardan en çok karşımıza çıkacak berilyum, magnezyum, kalsiyum, stransiyum. Arkadaşlar bunları yine ezbere bilmeniz gerekiyor. Bunun dışında geçiş metali olan gümüşün sabit değerliği artı 1, çinkonunki artı 2, 3A grubunda alüminyum artı 3, 7A grubunda flor eksi 1 sabit değerlikli elementlerdir. Hidrojen elementi metallerle yaptığı bileşiklerde eksi 1, diğer bileşiklerinde de artı 1 yükseltgenme basamağına sahiptir. Mesela potasyum hidrür. Potasyum metal olduğuna göre artı 1 olacağı mecburdur. Bu o zaman hidrojene eksi 1 yazacağız. Hidrojen klorür de hidrojenle klor ikisi ametal. O zaman hidrojene artı 1, klora eksi 1 diyeceğiz. Oksijen elementi bileşiklerinde genel olarak eksi 2 yükseltgenme basamağına sahiptir. Bu örneklerde gördüğünüz gibi. Ancak oksijenin farklı farklı yükseltgenme basamakları da olabiliyor. Örneğin peroksit bileşiklerinde eksi 1 yükseltgenme basamağını alır. H2O2'de mesela hidrojen artı 1, oksijen eksi 1, potasyum artı 1, oksijen eksi 1 oluyor. Peki bir bileşiğin peroksit olup olmadığını mesela nasıl anlayacaksınız? Mesela direkt hemen eksi 1 böyle kafadan yazabilecek miyiz? Tabii ki yazamayız. Örneğin mesela Magnezyumla magnezyumun bir bileşiğini yazdım. Bu bir peroksit mi değil mi nasıl anlayacaksınız? Magnezyumun toprak alkali olduğunu bildiğimize göre buraya artı 2 yazarız. Toplam yük 0 olduğuna göre oksijene eksi 1 yazarız. İşte bu şekilde anlayacaksınız peroksit olup olmadığını. Mesela Al2O3. Alüminyum artı 3, o zaman oksijen eksi 2 olur. Bu durumda peroksit olmadığını anlayabilirsiniz. Oksijen metallerle bileşik yaptığı zaman arkadaşlar bazen eksi 1 yükseltgenme basamağını da alabiliyor. Mesela potasyum, K şuraya büyükçe yazayım da, mesela potasyum artı 1 ya, oksijen eksi 1 bölü 2, oksijen eksi 1 bölü 2 aldığı değerlikteki bileşiklere süperoksit bileşikleri diyoruz. Potasyum süperoksit diye okunur bu bileşiğimiz. Oksijen flor elementi ile bileşik yaptığı zaman artı 2 yükseltgenme basamağını alır. Burada yazmışım ama biraz daha büyükçe yazayım daha iyi görmeniz için. Florun tüm bileşiklerinde eksi 1 aldığını bildiğimize göre o zaman buradaki oksijen artı 2 yükseltgenme basamağını alacaktır. Bir bileşikte atomların yükseltgenme basamakları toplamı sıfıra eşittir. Arkadaşlar örneğe bakalım mı hemen? Potasyum tüm bileşiklerinde artı 1 alır. Oksijen genel olarak eksi 2 alır. Eksi 2 yazdık. Manganın değerliğine de yükseltgenme basamağına da x dedik. 1 çarpı 1, 1. 1 çarpı x, x. 4 çarpı eksi 2, eksi 8 eşittir sıfırdan x artı 7 bulunur. Mesela burada kromun değerlerini bulmak istiyorum. Kroma x diyorum. Sodyum biliyorum alkali metali artı 1. Oksijeni biliyorum eksi 2. 2 çarpı 1'den 2. 2x eksi 14 eşittir 0. 2x eşittir 12. X buradan artı 6 bulunur. Parantezli olursa arkadaşlar size şöyle pratik bir şey öğreteceğim. Magnezyum parantezi içindeki atomlara dağıtın. Parantez dışındaki rakamı N2 O6 şeklinde yapın. Artı 2'ye x eksi 2 diyelim. 2 artı 2x eksi 12 eşittir 0'dan 2x eşittir 10, x eşittir artı 5 bulunur. Azotun yükseltgenme basamağı. Peki köklerde atomların yükseltgenme basamağını nasıl buluruz? Köklerde atomların yükleri toplamı kökün yüküne eşittir. Mesela burada bir örnek vermişiz ama siz bu örneğe bakın. Ben burada size yeni bir örnek çözeceğim. Şuradaki eksi 2 yuvarlak içine alalım arkadaşlar. Normal atomların yüküyle karışmasın diye. Manganı soruyorlar bize. X diyorum. O zaman oksijen de eksi 2 ya. 1 çarpı x, x, 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 eşittir eksi 2'den x eşittir artı 6 bulunur. Diğer iki örneği de size bırakıyorum. Onları siz de yapın arkadaşlar.
YÜKSELTGENME ne demektir? Bir atomun elektron verip yükseltgenme basamağının sayısal olarak artmasıdır, büyümesidir. Mesela X artı 2'den X artı 5'e geliyor. Yani 3 elektron kaybetmiş. Buna yükseltgenme diyoruz. Peki indirgenme nedir? Bir atomun elektron kazanıp yükseltgenme basamağının küçülmesidir. Mesela X artı 1 yüklü ya, 2 elektron kazanıyor, yükü eksi 1 oluyor. Buna da indirgenme diyoruz. Peki yükseltgen nedir? Arkadaşlar bir atom kendisi indirgendiği halde karşısındaki atomun değerliğini arttırıyorsa biz böyle atomlara yükseltgen atom, maddeye de yükseltgen madde diyoruz. En çok kimyada yükseltgen madde denildiği zaman potasyum permanganat, oksijen ve potasyum dikromat aklımıza gelmesi gerekiyor. Peki indirgen madde ne demektir? Kendi değerliği artarken karşısındaki elementin değerliğini düşüren maddeye indirgen madde diyoruz. En çok karşımıza çıkacak indirgen maddeler hidrojen, lityum, alüminyum hidrür, sodyum, bor hidrür. Bunlar daha çok organik kimyada karşımıza çıkacak indirgen maddelerdir. Arkadaşlar şu denkleme bir beraber bakalım. X artı 2'den artı 4'e gelmiş. 2 elektron vermiş. Diyoruz ki X artı 2 için yükseltgenmiş. Yani indirgen diyoruz. Y artı 5'ten Y artı 2'ye gelmiş. 2 elektron almış. Yani indirgenmiş. Yani yükseltgen diyoruz. Yani değerli artan, yani yükseltgenen indirgen oluyor. Değerli düşen yani indirgenen de yükseltgen oluyor. Eğer ki bu iki kavramı karıştırıyorsanız size şöyle tahta revali örneğini vermek istiyorum. Mesela arkadaşlar tahta revalini şöyle düşündüğümüz zaman şu sağ elime bakın. Sağ taraf aşağı iniyor değil mi? Burayı indirgenme olarak kabul edin. O zaman karşısı da yükselmiyor mu? Yükseliyor. Yani indirgenen karşıyı yükseltir ya da yükselen de karşıyı indirger. Yani tersi. Bu şekilde düşünerek de yükseltgen ve indirgen kavramlarını karıştırmayabilirsiniz.
Şimdi arkadaşlar redoks tepkimelerinin denkleştirilmesinde kurallar var. Ama ben bu kuralları size hızlı hızlı anlatacağım ama daha çok bu kuralları örnek üzerinde anlamamız, daha iyi anlatabiliriz diyelim. Bu şekilde sadece bir tarif yapmış olacağım. Birinci kural, tepkimedeki tüm atomların yükseltgenme basamakları bulunur diyoruz. İkinci maddede yükseltgenen ve indirgenen maddeler kaçar elektron alıp verdikleri yazılır. Sonra bu elektronlar uygun katsayılar kullanılarak eşitlenir. Bu katsayılar tepkimedeki maddelere yansıtılır. Daha sonra normal sayma işlemi yapılarak denklem denkleştirilir. Şimdi arkadaşlar size saydığım kuralları şimdi örnek üzerinde uygulamaya başlayalım. Karbon elementi tek olduğu için, atomik olduğu için değerli 0. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, azot artı 5, oksijen eksi 2, karbon artı 4, arkadaşlar oksijen eksi 2, azot artı 4, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Öncelikle değerli değişen atomları tespit ediyorum. Karbonların değişmiş. Karbon 0'dan 4'e gelmiş. Bir de azot da 5'ten 4'e gelmiş. Birinci yolda şöyle yapıyorsunuz. Karbon 0'dan karbon artı 4'e geçmiş. Yani 4 elektron vermiş. İkinci atomumuz azot da artı 5'ten artı 4'e gelmiş. Yani bir elektron kazanmış. Azot artı 4 olmuş. Şimdi arkadaşlar redoks tepkimelerinde alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olmak zorunda. Bu durumda hemen şöyle yapıyoruz. 4 elektrona bir elektron ya, o zaman burayı 4 ile çarpıyoruz. 4 ile çarparsak o zaman bu azotlu bileşikleri 4 ile çarpmamız anlamına geliyor. Yani şöyle şu 4'ü buraya getiriyorum. 4'leri yazıyorum. Karbonları herhangi bir şeyle çarpmıyorum. Aynen kalıyor. Daha sonra bakıyorum karbonlar eşit, azotlar eşit. Hidrojene bakıyorum. Mesela 4 tane hidrojen var ama sağ tarafta 2 tane hidrojen var. Eşitlemek için buraya 2 yazmam yeterli. Bir oksijenleri saymadığımız kaldı. Ona da bir bakalım. 4 kere 3 12 tane oksijen var. Solda 2, 4 kere 2 8, 2 daha 10, 2 de buradan gelirse 12. Bu redoks denklemimiz normalde tam denkleşmiş olmuş arkadaşlar. Burada yükseltgen madde hangisidir? Yükseltgen madde indirgenen madde demektir değil mi arkadaşlar? Şıklarda böyle bileşik komple yazabilirler ya da direkt azot diyebilirler.
İndirgen madde yani yükseltgenen madde işte zaten element olduğu için karbon olarak yazabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu birinci yoldan çözümü size öğrettim. İkinci yoldaki çözümü ben daha çok böyle tavsiye ediyorum. Daha böyle pratik bir yol olduğunu düşünüyorum. Karbon tek başına olduğu için 0, demin yaptığımız gibi aynısını yapıyorum. Artı 1'e, eksi 2'ye, artı 5, eksi 2'ye, artı 4, eksi 2'ye, artı 4, artı 1'e, eksi 2. Burada karbon 0'dan 4'e 4 elektron vermiş diyoruz. Azot da 5'ten 4'e 1 elektron almış diyoruz. Alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması gerekir. O yüzden 4 ile çarpıyoruz. Burayı 4 ile çarpmak demek oklar nereye gidiyorsa oradaki maddeleri de 4 ile çarpmak anlamına gelir. Yine bakıyorum karbonlar eşit, azotlar eşit. Hidrojenlere bakıyorum. 4 tane hidrojen var. Sağda 2 tane var. O zaman 2 ile çarparsam hidrojenleri eşitlerim. Oksijenlere yine sayıyorum. 4 çarpı 2 8. 2 de burada 10. 2 de buradan gelirse 10, 2 eder. Böylelikle oksijenler de denkleşmiş oldu. Yani gördüğünüz gibi biraz daha sade bir denkleşme diyorum. Ama tabii ki siz eğer birinci yöntemi beğendiyseniz o yöntemle diğer soruları da siz çözebilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Evet, ikinci örneğimize geçtik. Oksijen eksi 2 değerlikli, arsenik artı 3, iyot element, moleküler element olduğu için 0, eksi 2'ye artı 1, arsenik 1, yanlış söyledim, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, arsenik artı 5, hidrojen artı 1, oksijen eksi 1. Şimdi arkadaşlar değerli değişenler arsenik var. Arsenik şöyle ne yapmış? 3'ten 5'e çıkmış değerli. Arkadaşlar değerli değişen atomlar kaç elektron aldı, kaç elektron verdi yazmadan önce sayılarının denk olması gerekiyor. Mesela şu anda arsenikten 2 tane var değil mi girenler tarafında? Oysa ürünlere baktığımız zaman tek arsenik var. O yüzden hemen 2 ile çarpın, eşit olması gerekiyor. Diğeri de iyot molekülümüz. İyot da arkadaşlar buradan bakıyorum. Bu şekilde 0'dan eksi 1'e gelmiş. İyot da şu anda gördüğünüz gibi eşit değil. Hemen eşitlemeniz gerekiyor. Şimdi kaçar elektron alıp verdiklerini yazalım. Arsenik normalde artı 3'ten artı 5'e geçerken 2 elektron kaybediyor. Ama 2 adet olduğu için 4 elektron vermiş diye düşünüyorsunuz.
Ya da şöyle de düşünebilirsin. 3 kere 2 6, 5 kere 2 10, 6'dan 10'a gider. Yine 4 elektron verdi diye düşünebilirsiniz. 0'dan eksi 1'e normalde bir elektron aldı. Ama 2 tane olduğu için 2 elektron almış diyebilirsiniz. Ancak yine şöyle de yapabilirsiniz. 2 çarpı 0 0, 2 çarpı eksi 1'den eksi 2, 0'dan eksi 2'ye gitmiş, 2 elektron almış da diyebilirsiniz. Yine çarpı 2 yapıyorum. 2 ile çarparım. Bakın buraya 2 idi. Bir 2 ile çarpmam gerekir ya. Bunu ne 4 yapıyorum. Bak 2 idi. 4'e çevirdim. Şimdi geri kalan işlem normal böyle sayma işlemi. Arsenik 2 tane. Arsenik 2 tane. 2 kere 2 4 tane iyot, 4 tane iyot. İyotlar eşit. Hidrojenlere bakıyorum. 3 kere 2 6. 4 hidrojen de burada var. 10 etti. O zaman suyun katsayısı 5 olursa hidrojen sayıları eşitlenmiş olur. Böylelikle denklemimiz denk oldu. Arsenik bileşiği arkadaşlar yükseltgendiği için indirgen maddedir. İyot da indirgendiği için yükseltgen madde olduğunu hatırlatıyorum. Arkadaşlar bu örneğimizde klor moleküler halde değerli 0, potasyum artı 1, oksijen eksi 2 artı 1, potasyum artı 1, klor eksi 1, potasyum artı 1 eksi 2'ye klor artı 5 olur. Hidrojen artı 1, oksijen eksi 2. Şimdi klor buradan şöyle geliyor arkadaşlar. Klorların sayıları gördüğünüz gibi eşit değil. Burada 2 adet klor varken tek adet klor var. Eşitlememiz lazımdı. Daha önceki örnekte bunu söylemiştim. Sıfırdan eksi 1'e gelmiş. Normalde bir elektron almış ama 2 tane olduğu için 2 elektron almış diyoruz. Yine klor buradan klor artı 5'e gelmiş. 2 tane klor var. Burada tek klor var. 2 ile çarpıyorum. Sıfırdan 5'e 5 elektron vermiş. Ama 2 tane olduğu için 10 elektron vermiş diyoruz. Burayı elektron işlemem için 5 ile çarpmam lazım. 5 ile çarpıyorum. Bu 5 çarpı 2 10 yapar. Bunu değiştir şöyle 10 yapıyorum. Şimdi klorları bir daha sayıyorum. 10 klor, 2 klor da burada 12. Şu 5 ya, bunu değiştirebiliyorsunuz. 6 yapıyorum. Şimdi potasyumları sayalım. Sağ tarafta 10 artı 2, 12 potasyum var. O zaman 12 yazarım buraya. Hidrojenlere bakalım. 12 adet hidrojen oldu. Buraya 6 yazarsam 6 kere 2 12 tane hidrojen oldu. Bir oksijeni saymadığımız kaldı. Oksijeni sayalım. 12 tane oksijen burada var. Sol tarafta. 3 kere 2 6, 6 kere 1 6, 12 tane de oksijen sağ tarafta var. Böylelikle denklemi tam denkleştirmiş olduk.
Şimdi arkadaşlar bu sıradaki örneğimiz hepinizin en çok zorlandığı denkleştirme sorusu. Bunu da beraber yapmaya çalışalım. Burada sülfür eksi 2 değerlikli, arsenik artı 3 değerlikli, sodyum artı 1, oksijen eksi 2, azot artı 5 değerlikli olur. Sodyum artı 1, oksijen eksi 2, karbon da eksi 6 artı 4 olur. Ürünler tarafındaki sodyumumuz artı 1 değerlikli, oksijen eksi 2, eksi 8 artı 3'ten artı 5 gelir buradan. Sodyum yine artı 1, oksijen eksi 2, eksi 8 artı 6 olur. Oksijen eksi 2, karbon artı 4 olur. Sodyum artı 1, oksijen eksi 2. O zaman buradaki azot da artı 3 olur. Arkadaşlar bu denklemimizde değerli değişen bir arsenik var. Sülfür var ve bir de azot var. Arsenikten başlayalım. Arsenik nereden nereye gidiyormuş? AS2'den bakın S2 tane arsenik. O zaman ne yapmam lazım? Burayı 2 ile çarpmam lazım. Çünkü sayıları eşit olması gerekiyordu. 3'ten 5'e normalde 2 elektron kaybetti ama adet olarak 2 tane olduğu için 4 elektron verdi diyebilirsiniz. 4 elektron vermiş. Bir de sülfüre bakalım. Sülfür de nereden nereye gelmiş arkadaşlar? Şöyle geliyoruz sülfüre. Sülfür de 3 adetmiş sol tarafta. Sağ tarafa geçiyorum. Sağ tarafta bir tane. O zaman ne yapmam lazım? Burayı otomatik olarak 3 ile çarpmam lazım. Kaç elektron aldı verdi yazmadan önce. Normalde eksi 2'den artı 6'ya gelmiş. Yani 8 elektron kaybetmiş. Ama 3 adet olduğu için 24 elektron vermiş diyoruz. Şimdi diğer elementimiz azot. Azotu da üst tarafta farklı yönde gösterelim. Böyle kafamız karışmasın diye.
Azotun da değerli artı 5'ten artı 3'e gelmiş. Yani 2 elektron almış. Evet, redoks tepkimelerinde arkadaşlar alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması lazım. 24 artı 4'te 28 elektron verilmiş ama o 2 elektron alınmış. O zaman bunu 14 ile çarparsam 28 elektron eder. Burayı 14 ile çarpmam demek oklar nereye gidiyorsa oraları 14 ile çarpmam demektir. Şimdi arkadaşlar bakalım atomlarımız eşit mi? Arsenikten başlıyorum. Arsenik solda 2 tane var. Sağa bakıyorum 2 tane arsenik. Ondan sonra sülfür solda 3 tane var. Sağda 3 tane sülfür var. Tamam, sıkıntı yok. Azotta problem var mı? Sol tarafta 14 azot var. Sağ tarafta da 14 azot var. Azotlarda da problemimiz yok. Şimdi sağ tarafa baktığımız zaman sodyumların katsayıları hep belli arkadaşlar. O zaman sodyumları bir sayalım mı? 14 tane sodyum buradan gelsin. 6 da buradan gelse etti 20. 3 kere 2 6 da buradan gelse kaç etti? Bir daha sayalım. 14 6 daha 20 26 tane oldu. 14 tane sol tarafta olduğuna göre 26'dan 14'ü çıkarırsak 12 kalır. O zaman benim şuraya 6 yazmam gerekir. 6 kere 2 12, 14 daha ne yapar? 26 tane sodyum yapar. Sodyumların sayılarını böylelikle eşitlemiş oldum. Karbonları denkleştirmedik. 6 tane karbon var solda. Sağ tarafta karbon bir tane var. O zaman ne yapmam lazım? 6 ile çarpmam lazım. Eşitlemediğimiz tek element oksijen kaldı. Onu bir denetleyelim. 14 çarpı 3 42 oksijen. 6 kere 3 18 oksijen toplarsak 60 oksijen var solda. Sağ tarafa bakın. 4 çarpı 2 8 oksijen var. 4 çarpı 2 8. 4 kere 3 12 oksijen var. 6 kere 2 12 oksijen var. 2 çarpı 14 28 oksijen var. Toplayalım. 12, 12, 24, 28 daha 52, 8 daha 60 oksijen. Böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Tüm atomlarımızı denkleştirmiş olduk.
Şimdi arkadaşlar bu redoks tepkimeleri ile ilgili iki tane soru tipim var. Sınavlarda bu soru tipleri de karşınıza çıkabilir. Test şeklinde. Aşağıdaki tepkimelerden kaç tanesi redoks tepkimesidir? Size pratik bir şey öğreteceğim. Mesela denklemde örneğin mesela burada demiri gördünüz değil mi? Elementel halde, atomik halde yük yok, sıfır. Bunu gördüğünüz an direkt redoks tepkimesidir diyebilirsiniz. Dayanağım peki nedir? Şimdi burada klor eksi 1 ya, demir artı 2 mutlaka bir iyon 2 olacaktır formülde. Bu yüzden. Mesela 4'te hidrojeni gördünüz element. Bu da redoks tepkimesi. Yine burada element var görüyorsunuz. Yanma tepkimelerinin bu arada hepsi redoks tepkimesi olduğunu da size hatırlatabilirim. Arkadaşlar nötralleşme tepkimeleri redoks olmaz. Redoks olmaz. Birincide de bakıyoruz böyle net anlaşılacak bir ipucu elimizde yok. Bu durumda tek tek iyon yükleri bulmamız gerekiyor. Kalsiyum artı 2, eksi 2, eksi 6 artı 4, eksi 2 artı 2, eksi 2 artı 4. Baktığınız zaman değerli değişen element ya da atom yoksa o zaman bu tepkime redoks tepkimesi olmuyor. Demek ki 1, 2, 3 tanesi redoks tepkimesidir. Şimdi ikinci sorumuzda bize denkleştirmesi hazır yapılmış ama bir yorum sorusu. Tepkime asitik ortamda gerçekleşmiştir diyor. Burada hidrojen iyonunu gördüğümüz için asitik ortamda gerçekleşmiştir diyebiliriz. X'in tesir değerliği, arkadaşlar tesir değerliğini biraz sonra size anlatayım. Önce X'in ne olduğunu bulmamız lazım. X'in formülü MnO4'tür diyor. Şimdi arkadaşlar girenler tarafında mesela 3 tane azot var, 9 tane hidrojen var. Hatta burada da 7 tane hidrojen var. Toplam ne yapar? 16 tane hidrojen var. Sol tarafta yine arkadaşlar 7 tane mangan var. 14 buradan, 14 oksijen bir taraftan, 6 oksijen de oradan gelse artı 8 oksijen ne yapar toplarsak? 8, 6 da 14, 14 da 28 tane oksijen var. Azotlara bakalım. 3 tane azot var. 3 tane azot var. Hidrojenleri sayarsak 8 kere 2 16 tane hidrojen var. Hidrojenler gitsin. Azotlar da gitsin. 7 tane mangan var. Demek X'in formülü de mangan olacak. 7 katsayısı 7 olduğu için 7 var ya önünde. 7. Oksijen sol tarafta yok. Sağ tarafta 28 oksijen var. Katsayısı 7 olduğu için O4. 7 kere 4 28. Tamam. Formül MnO4 ama iyon yükü var mı yok mu? Onu nasıl bulacağız? Mesela burada amonyağın üzerinde yük yoksa bu 0 demektir. 3 çarpı 0 0. Mesela bunun iyon yükünü bilmiyoruz ya. İyon yükünü A diyelim mi? 7 kere A 7A.
Artı 7 çarpı artı 1'den artı 7 eşittir 7 çarpı 0 0, 3 çarpı 0 0 0. Buradan 7A eşittir 7'den A eşittir eksi 1 bulunur. Demek ki formülümüz MnO4 değil, MnO4 üzeri eksi 1 olması lazımdı. Yani o yüzden 3 yanlış oldu. Peki tesir değerli dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Burada permanganat MnO4 üzeri eksi 1 ya, sağ tarafta MnO2'ye gidiyor ya. Buradaki manganın değerli artı 7 ya. Buradaki manganın değerli kaç? Peki eksi 2 artı 4. 7'den 4'e gelmiş. Yani 3 elektron almış. O zaman işte bu aldı ya da verdi elektron sayısı tesir değerli oluyor. X'in tesir değerli 3 ifadesi doğrudur diyoruz. Ve bu şekilde doğru cevabımız 1 ile 2 oluyor. Yani D şıkkı oluyor. Şimdi arkadaşlar bu şekilde size redoks tepkimelerini bitirmiş oluyorum. Bundan sonraki videomuzda aktiflik konusunu anlatacağız. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.